<laughs> Bu nasıl bir hissiyat ya bu? yirmi altı bin kilometrede R yirmi beş. Haydi bakalım. R yirmi beşte Uçmakdere deneyelim. Şimdi ben hep A B S'li kullanıyorum. Bunda A B S yok. Biraz dikkat etmem lazım. Şuna bak ya, bu viraj değil bildiğin dönüş. Şuraya bak ya. Bildiğin dönüş. Abi sen niye benim şeridimden geliyorsun? Uzunları açmış çift far yansın diye selektör yapılmıyor. Şöyle dalıyorum viraja. Aa, bu ne lan? Oğlum çok zevkli lan. Hani hakikaten virajın içine dalıyor direkt. Huu. Çok kolay bununla be. Adamlar boşuna racing yapmamış viraj için, pist için. Adam yavaş paraşütüyle takla atıyor lan. Bunda da ikinci vites ideal. sıfır yedi ikinci vitese bu virajlar tutuyor yani. Çok kolaysın be.
Çok kolay be. Woo! Çok hoşuma gitti ha. Oğlum la bana racing kaldıracak ya. A yirmi beşçi arkadaşlarım bana racing kaldıracak hakikaten. sıfır yedi ile kendimi güvensiz hissettim. Hiçbir yerde kendimi güvensiz hissetmedim. Tabii bu motorda anlaşın Vento Sport yanlış hatırlamıyorsam modeli sıfır lastikler de var. Onun da verdiği galiba bir güven var. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Viraja girme hissiyatına bayıldım. Çok zevkli. Önceki aracı geçmek için yine bekliyoruz. En iyi pozisyonu. Kimseye bir şey ispat etmeye çalışmıyoruz. Hiçbir şey söyleyemiyorum. Virajların tadını çıkarmak istiyorsak R yirmi beşe gireceğiz demek ki virajlara abi. Çok zevkli. Bir de çıldırma hassasiyeti var. Çıldırıyor alet yedi bin devirden sonra. Abi şu viraja girmekten hiçbir tedirgin olmaz insan. Allah Allah, çok iyi be. Çok bozuk burası, inanılmaz bozuk. Şimdi sert bir sol olacak, evet. Oha, ayağım yere değdi. Oha! Harbi ayağım yere değdi.
Şerit nereye gitti lan ortadaki? Buradan net bir şekilde şunu söyleyebilirim. sıfır yedi ile hakikaten viraja girilmiyormuş. Yani e, sıfır yediye has bir olay mıdır bu? Net bir şey söyleyemeyeceğim. Naked motor olarak yorumlayabilirim. Abi viraj yapacaksan racing motor şart diyebilirim. Bayıldım ya. Harikaydı ya. Bayıldım ya. Harikaydı be. Ayağımı sürttüm ayağımı. Vallahi. Böyle bir şey yok be. Oo, çok zevkli ya. Küçük yarışçı. Güzel bir gölge bulduğumuz zaman duralım da. Gibi.
Bir tekere geliyor. Bir farklı teker. Ondan başka çok güzel bir motor be.
Bu da bir viraja giriyor. Lan hayran kaldım ya.
Vallahi. Abi bu efsane bir şey tekeri ya.
Tekere güzel geliyor canım o.
Abi çok fena geliyor.
Onun, onu da onun için yapmışlar işte.
He? Ne? Pantolonu mu sürttün?
Sen, sen lastik bitmez diyordun galiba.
Ne?
Lastiğin orası yere değmez gibi bir laf söylemiştin az önce çay içerken.
Oo, bak yani.
Pay vardı bak, eritmiş orayı.
<laughs> Oğlum baksana.
Adam usta. Allah Allah, sürttün mü?
Ayağımı sürttüm, o kadar yatırıyorum ya. Umurumda değil dünya. Veriyor lastik yeni.
Ama bu çok sıkıntı abi.
Rezil, buna viraja girilmiyor oğlum.
Abi vallahi çok sıkıntı.
Girilmiyormuş yani.
Atamıyorum bu gazı. Hemen tekere kalkıyor.
Ona alışıyorsun. Ama yani gerçekten viraja girmek istiyorsan
Abi mesela.
R yirmi beş ya ya da Racing yani müthişti ya. Baksana ayakkabının ucu yok. Oh. Süperdi ya. Hani ayakkabının ucunun değmesinin sebebi de Semih. O an virajda ayağımı yanlış pozisyonda koymuşum.
Şöyle mi açtın?
Aynen, pet değecekti yoksa o ayaklık değecekti. Yanlış pozisyonda koymuşum.
Ya ayağına bir şey olmadı. Allah'tan ayakkabı var.